Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün futbol maçı yapacağım. Nasıl diye soracak olursanız arkadaşlar bakın söylüyorum size. Arkadaşlar hani futbol maçı var ya, adamları izliyor. İşte onun çocuksu hali arkadaşlar. Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı. Arkadaşlar Fenerbahçe bu mavi olan, Galatasaray ise kırmızı olan. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Tabii en iyi oynayanlar Galatasaray. Bence Galatasaray kazanır arkadaşlar. Eğer Galatasaraylıysanız arkadaşlar net Galatasaray kazanır. Ama Fenerbahçeli diyorsanız, Fenerbahçe'yi tutuyorsanız Fener galiba kazanamayacak. Ama neyse. 5 dakikalık bu süren maçımız başlasın. İyi seyirler. Dur. Nasıl yapıldı ya? Dur böyle yapacağım. Neyse. O zaman hadi başlasın. Evet, ben Fenerler olarak en kötü oynayan olarak bana verdiler ilk olarak topu. Şimdi hemen arkadaşıma pas vereceğim. Oğlum nasıl vereceksin? Bayağı uzaktayız ya. 35 metre fark var aramızdan. Sen öyle san. Yes be! Fener 1. Oğlum nasıl gol atmayı başardın oğlum? Çok kötü oynayan, en kötü oynayanlardansın oğlum. Daha 3 yıldız bile olamadın. Nasıl gol attın? Ben atarım oğlum. İyi peki tamam. Bak Hurom yanlış kişiye ulaştın tamam mı? Benim adım Icardi. Hemen atıyorum. Yes be, bize pas verdi. Dur. Nereye gitti lan top? Neyse bir bakayım. Arkadaşlar nereye gittiğini gördüm. Buraya gitmiş. Ve kornel. Oğlum korner mi atacakmışım? Kolay iş. Hoppa. İşte bu kadar. Onun Fenerler bizi nasıl yeniyor? Oğlum son 3 dakika. Allah'ım kazanırım. Neyse devam edeyim. Heh, tamam. Ettim. Atıyorum. Alkan. Nereye gitti oğlum top? Evet. Gol oldu. Fener 2, Galatasaray 1. Son 2,5 dakika kaldı. Bakalım kim kazanacak. Oh be, topu bana verdiler. Net Fenerler kazanır ha. Hadi atıyorum.
Yes be, bana pas verdi işte bu. Dur. Şöyle arkadan. Gol! 2-2 işte bu. Oğlum gol attılar ya. Son 2 dakika ne yapacağız? Bilmiyorum. Ama neyse. Abi bir şey değil mi? Bence net kazanacağız. Çünkü 2 dakikamız kaldı. Hatta 2 değil, 1,5 dakikamız kaldı. 1,5 dakika maçın bitmesine. Evet. Atıyorum kanka. Hoppa. 3-2 Galatasaray. Galatasaray 2. Fener 3. Hoppa. Oğlum nasıl yeniyorsunuz? En kötü oynayanlardansınız. Neyse peki tamam. Hayır. Yanlış kişiye bas. Hayır. Oğlum. Hayır, tam bir dakika kaldı. Hadi atmam lazım. Yes. Oğlum topu bana verdi işte. Bu çok büyük bir imkan. Evet. 3-3. Galatasaraylar gol attı. Ben de Fenerler olarak bir gol atayım. Neredeyse 30 saniyemiz kaldı. Galatasaray hadi bunu yapalım. Eğer eşit olursa bir buçuk daha zaman verecek. 1,5 dakikada. Evet. Hayır. Oğlum son 20 saniye. Oğlum Fenerler son 20 saniye. Hadi. Hadi. Atıyorum kankam. Atıyorum. Evet attım kanka. Net biz kazanacağız. 4-3. Evet arkadaşlar, süre doldu. Fenerler kazandı arkadaşlar. Arkadaşlar Fenerler kazandı. Süre doldu arkadaşlar. Arkadaşlar Galatasaray 3, Fener 4 kazandı arkadaşlar. Arkadaşlar umarım izlerken keyiflenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar böyle çocuk maçı yapmak istedim arkadaşlar. Fenerbahçe ve Galatasaray arkadaşlar. Çocuk maçı arkadaşlar. Arkadaşlar siz hangisini tuttunuz? Arkadaşlar Galatasaray mı yoksa Fenerbahçe mi? Hadi bakalım. Eğer Fenerbahçe diyorsunuz like atın, Galatasaray diyorsunuz abone olun. Ben Galatasaray'ı seçmiştim ama ben Galatasaraylıydım ama Galatasaray kazanamadı maalesef. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.